Evet arkadaşlar, oyuna bildiğiniz gibi Lily diye bir karakter geldi. Ve bu karakter bayağı iyi bir karakter. Bakın gördüğünüz gibi bu bossları da çabucak öldürebiliyoruz. Yani iki, bir tane ulti atıyoruz, bir tane de vuruyoruz ve ölüyor. Hem de bir mermili, yakın menzil çok iyi. Boss'u en çabuk öldürenlerden de olabilir. Ultisi de baya baya hızlı doluyor. Boss'u bakalım kaç saniyede yarısına getirir canını. bir, iki, üç, dört. Tabii ki de saymayacağım buranı. Gördüğünüz gibi güzelce öldürüyor. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bakalım bunlar ne kadar çabuk öldürecek. Bunlar da bayağı çabuk öldürdü. Vay. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.